Dostlar selam. Bugün sizlere çok tatlı bir yöntem göstereceğim. Vokalinizdeki noise problemlerini, kulak tırmalayan tiz problemlerini, rezonans high mid problemlerini, vokali daha doygun, daha tok yapmanın en sağlıklı yolunu ve tizleri belki daha çok açmanın en sağlıklı yolunu tek bir yöntem üzerinden bunların ve türevlerini yapabileceğiniz çok tatlı bir teknik göstereceğim. Direkt videomuza geçelim. Siz de orada bana destek olmak için videoyu beğenip abone olup bildirim zilini açmayı çok görmeyin dostlar. Ek olarak bana destek olmanın en tatlı yolu halihazırda yaptıracağınız mix, mastering, beat gibi işlerinizi benim elimden geçirmek olur. Hadi videoya geçelim, lafı daha da uzatmayalım. Şimdi elimizde bir kayıt var. Dinleyelim.
Yol üzerime yar ok. Oh, bazen geliyor bu zor, bunu biliyor mu? Yarınlara günüm yok, düne.
Güzel, tatlı bir mix. Şimdi ne yapacağım? İlk bir tane şuraya noise generator ekledim ve noise ekleyeceğim vokale. Bakalım.
Bazen geliyor bu zor, bunu biliyor mu?
Noise ekledim vokale. Şimdi yapacağımız şey şu ilk olarak. Bu noise'un olduğu yer genelde tiz bölgeler. Bu şarkıda da öyle ve genelde sizin alacağınız kayıtlarda da genelde en çok detay orada olduğu için oralara oturacak. En çok duyulan o olacak. Tizleri açamamanıza sebep olacak. Şimdi bir tane efekt gönderdim. Efekt kanalı açtım. Siz FL'de boş bir kanalda bağlayabilirsiniz. FL kullananlar ne olur şu artık send bus muhabbetini de öğrensin. Birkaç video çektim zaten. Şimdi burada şu bölgede bizim noise'umuz yok fazla. Dinleyelim. Soloyu alayım burayı.
Yol üzerime yar ok. Oh, zor, bunu biliyor mu? Yarınlara günüm yok.
Bu bölgeyi aldım. Şimdi bu bölgeyi kestiğim için ne oldu? Burada çok fazla frekans kalmadı.
Yol üzeri.
Buraya frekans yaratacağım. Şurası boştu gördünüz. Decapitator'ı aldım. Herhangi bir distortion plugin olur. KS Distortion öneririm. Free olan. Şu. Eğer Decapitator yoksa. Ama ben Decapitator'ı seviyorum. Şimdi şöyle tonu bright'a aldım.
Yol üzerime yar ok. Oh, bazen geliyor bu zor, bunu biliyor mu? Yarınlara
Tizlere doğru verdik coşkuyu. Hatta şöyle katlatabilirim buraya.
yol üzerime yar ok. Oh, bazen geliyor bu zor, bunu bil.
Kalan tizleri de şöyle alalım. Hatta daha da bunu biraz daha lush, kulağı yumuşatacak hale getirmek için öncesine bir reverb ekleyelim. Sonrasında bir tane gain tool'u açayım, görmesi kolay olsun. Tüm vokalleri açalım, dinleyelim.
Yol üzerime yar ok. Oh, bazen geliyor bu zor, bunu son. Görür açık ara yol üzerime yar ok. Oh,
Noise hala orada ama odağımız o değil. Şarkı için de bakalım.
yol üzerime yar ok. Oh, bazen Geliyor bu zor, bunu biliyor mu? Yarınlara günüm yok, düne yetişemem o. İçimdeki bana sor, beni tanıyor mu? Dışımdaki yalan o.
Senaryo 2. Tizleri açmak istiyoruz ama doğallığı bozuluyor, hışır hışır oluyor. Bakalım öyle mi?
Yol üzerime yar ok. Oh. Bazen geliyor bu zor, bunu biliyor.
Evet öyle. Yine send gönderdim. Yine temiz olduğunu düşündüğüm bölgeye aldım. Yine satürasyon uyguladım. Reverb. Reverb şart değil, delay de olabilir. Yaratıcılığınıza kalmış burası. Şimdi dinleyelim, vokalin parlaklığını nasıl arttırıyoruz bakalım.
Yol üzerime yar ok. Oh. Bazen geliyor bu zor, bunu biliyor mu? Yarınlara günüm yok.
Before after yapalım.
Yol üzerime yar ok. Oh. Bazen geliyor bu zor, bunu biliyor mu? Yarınlara günüm yok, düne yetişemem o. İçimdeki bana sor, beni tanıyor mu?
Daha da abartabiliriz. Flanger ekleyeyim mesela. Severim ben.
Yol üzerime yar ok. Yol üzerime yar ok. Oh. Bazen geliyor bu zor, bunu biliyor mu? Yarınlara yol üzerime yar ok. Oh. Bazen geliyor bu zor, bunu
Veya tam tersi vokali tok bir hale getirmek istedik. Yine aynı şekilde vokalin rahatsız olmadığımız bir yerine alabiliriz.
yol üzerime yar ok.
Bu sefer daha tok istiyorum.
Oh. Bazen geliyor bu zor, bunu biliyor mu? Yarınlara günüm yok, düne yetişemem o. İçimdeki bana sor, beni tanıyor mu?
Burada daha çok böyle phaser gibi efektler daha tatlı olabilir ama deneme yanılma ve keyiftir bu iş.
Yol üzerime yar ok. Oh.
Sonra sadece low'larını alacağım vokalin. Demin tizlerini almıştık ya.
Yol üzerime yar ok. Oh. Bazen geliyor bu zor, bunu biliyor mu? Yarınlara günüm yok, düne
Şimdi şuradan şöyle vokale doğru ekleyelim yavaştan.
yol üzerime yar ok. Oh. Bazen geliyor bu zor, bunu biliyor mu? Yarınlara günüm yok, düne yetişemem o. İçimdeki bana yok, kalır ellerime boş. Yaklaşır daha da bu son. Görür açık ara yol üzerime yar ok. Oh. Bazen geliyor bu Zor bunu biliyor mu? Yarınlara günüm.
Buradan alın, dilediğiniz gibi türetin. Bunu şimdi paralel kompresör olarak düşünebilirsiniz mesela. Vokalde eksik olan bir atak vardır. O atağı bu şekilde verebilirsiniz. Ne olur? Ekstrem olarak vereceğiniz ve yan etkileri ekstrem temizleyip sadece istediğiniz şeyi ana vokale katabileceğiniz çok mantıklı bir yöntem. O yüzden bazı videolarda bunu söylüyorum. Üstün körü kalsın istemedim. Ne diyorum? Ana vokal mixinizi basit tutun. İstediğiniz ekstrem etkileri bu şekilde daha kontrollü bir şekilde, çünkü yapay bir şey olacak bu ve en azından sadece istediğiniz şeyi verdiğinizden emin olabiliyorsunuz ve bu sayede bir sürü sorunu çözüp bir sürü sorunu egale edebiliyorsunuz maskeleme yöntemiyle. Atıyorum, rahatsız olduğunuz bir 2,5 kHz vardır çok fazla. Keserseniz kesersiniz ama bir şekilde kurtulamazsınız. Oraya temiz bir 2,5 kHz verirsiniz ve var olan rezonansların biraz üstüne koyarsınız. Bu sayede orayı duymaz da orayı duyarsınız ve sorun çözülmüş olur. Bu sayede abuk subuk noise temizleyici pluginleri veya abuk subuk, en azından abuk subuk demeyeyim de ekstrem şekilde kullandığınız noise temizleyici veya rezonans temizleyici pluginler, Soothe vesaire vesaire. Onları bu kadar da ekstrem kullanmanıza gerek kalmaz. Bu şekilde daha kolay, daha mantıklı ve daha doğal bir şekilde bu sorunları çözebilirsiniz. Ben şimdi örnek olsun diye abartarak yaptım. Daha minik şekilde bunları uygularsınız. Daha tatlı olur ve dediğim gibi yaratıcılığınıza kalmış, keyfinize kalmış, şarkının ne istediğine kalmış. Evet dostlar, diyeceklerim bu kadar. Merak ettiğiniz ya da anlamadığınız bir şey olduysa yorumlarda veya sosyal medya hesabından ulaşarak bana sorabilirsiniz. Beni sosyal medya üzerinden de takip edebilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bana destek olmak için videoyu beğenip abone olup bildirim zilini açmayı çok görmeyin dostlar. Ve ek olarak bana destek olmanın en tatlı yolu halihazırda yaptıracağınız mix, mastering, beat gibi işlerinizi benim elimden geçirmek olur. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Peace.